Allah'ım çıldıracağım.
<laughs> Yıkım algıladı.
Barbecue bacon burger.
Wake up, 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 wake up.
Nereye düşeceksin?
Mi bomba!
Gene sıkıcı bir şey geldi. Baksanıza ya. Üf. Reisler ben beklemenizle uğraşamam, tamam mı? Yani mi bomba mı oldu şimdi bu? Baktı işe yaramıyor artık. Baksana hızlı oynamaya başladı. Ne oldu la öyle? Ya sevmiyorum bekleyen oyuncuyu. Tamam, herkes istediği tarzda oynayabilir de. Sıkıntılı ya. Aa, keşke koşsaymışım lan. Ana, aa, arkadaşlar ben gene hatalar yapmaya başladım. Neyse toparlıyorum ya. Yok ben bu adama maç vermemem lazım. Öyle mi olmuş? Ben de beklerim. Zamanımız var. Değil mi? Hadi vur bakayım. Bir daha vur. Yemiyor mu? Yemiyor mu ha? Hadi ben kaçtım. FF ver bakayım bir. <laughs> What a save. Bekleyene beklerim. Yapacak bir şey yok. Hızlı oynasın. Bir AFK'mız mevcut. <laughs> Cyrox AFK'ya atamadı. Ben de atamadım. <laughs>
Ne oluyor abi? O da girmiyordu.
Slowly kaleye gir koçum.
Slowly koş.
Aha çektiler pompayla ya. Yoksa kaleye sokuyordum. Kanka vurdum. Barış. Yok Cyrox. Oha. Öldü. <laughs>
Abi şey, adama değil topa vurman lazım, öyle gidiyor.
Ya biliyorum da vurdum topuna, bazen öyle de gitmiyor.
Ben o topu alayım.
Aa bende de diken varmış lan. La ben hortum sandım. Lan. Allah.
Gol mü?
Allah. Aha.
Abi ne oldu? Abi biz çok güçsüz olduk ya.
Aha bana da geldi dondurma ama bu işte şeyin, Ankara'nın dondurması. Barış kardeşim, tekmeyi vururum uçma. Çıkana tekmeyi vururum vallahi acımam.
Abi 3 tane dondurma bastı orada.
Bekliyorum. Uç git lan. <laughs>
Yadigarı var burada.
Adamı çekiyorlar içeri, dalın. <laughs> Oy! Golü çalmayı kes.
Abi harbi benim golümde, ayıp ettin gerçekten ya.
Son anda mıknatıs açtım bak orada. <laughs> Pişman oldu var ya topu tuttuğunu. <laughs>
Bir yere kadar abi, bir yere kadar.
<laughs>
Oğlum o ne lan?
Aa, ben gerizekalı. <laughs> Ya niye zıpladım ya?
Abi bu ne ya? Hayır.
Şunu içeri sokun.
Hayır.
<laughs>
Bana gelirse direkt atarım ben abi. Aha.
Aha geliyor. <laughs> Başka bir şey isteseydin kanki. <laughs> Oy. Hadi. Oy. Harika. Ver onu ver. <laughs> Of mükemmel ya. Ananı
Abi. <laughs> Sen çok konuşan abi.
Ben zıplamayacağım. O sağ tık var ya. Sokacağım bir yerime ya.
Oh tamam.
Yeter ya.
Dostum.
Zıplamaktan top sekiyor hep yukarı.
Efendim abi. Ne dedin sen?
Her jump'ta mı şey oluyor? Bir dakika.
Abi sakin ol.
<laughs>
Abi senin yüzünden beni kurban ettin gerçekten.
Ne oluyor oğlum?
Abi yolla sen onu ileri.
Hayır. Sokun şunu. Lan.
Ne?
Kameranın altındaki yazı büyütsene abi. Abicim. Lan ben telefon ekranı kadar yerden görüyorum. Ah. Nasıl şu an? Bence şu an gayet iyi.
Bakalım abi.
Bence şu an gayet iyi gözükür.
<laughs> Mükemmel mükemmel abi.
Bence yeterli.
Kalsın kalsın abi, az bile olmuş bu. Kalsın öyle.
Bence az bile oldu. Biz şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle. Daha iyi olur. Beni görmeyin. Beni görmenize gerek yok. Gayet iyi. Ama hala katılan yok.
Abi.
Biraz daha mı büyüteyim?